<laughs> Herkese merhabalar.
Merhaba, biz biraz aşka daldık da kusura bakmayın.
Bugün bugün kocamla birlikte e, onu esneme, soğutma egzersizleri yaptıracağız.
Evet.
Bacak yaptıracağım ona. Bacak antrenmanı sonrasında ona hangi esneme hareketleri yapması gerektiğini göstereceğim. Çünkü kendisi bacak antrenmanını yapıp eve koşuyor.
Evet, koşmakta da haklıyım. Ha ha, bacak idmanları yok mu? Evet, ne yapıyoruz?
Kocam sırt üstü yatarak başlayalım.
Evet, en sevdiğim şey sırt üstü yatmak.
<laughs> Kocam eskiden öğrencimdi. O zamanlar onu esneterken beni kesiyormuş. Kocam şimdi bir bacağını bir bacağının üzerine kaldırıyorsun. Dört pozisyonda hamstring stretching ile başlıyorum. Çünkü erkeklerde bu bacağını lütfen yukarı kaldır. Tabletop pozisyonunu al. Aşağı indir. Tabletop. Tabletop sevgilim. Evet. <laughs> Daha çok dokunayım diye yapıyorsun. Evet. Olabildiğince bu dizini dışarı doğru iterken tabletop'u bozma. Elinle arka bacağından tut lütfen, kendine doğru çek. Diğer elinle de aradan geçir. Evet. Kalça kasının esnemesini istiyorum. Buradan da boynunu kaldırabilirsin.
Sırt yerde mi? Hocam,
Öğrencim Seyit Bey.
nereye kaldırayım?
Bu şekilde kaldırabilirsin boynunu ağrımıyorsa.
Size doğru, evet.
Evet. Gayet güzel. Bu şekilde bir yirmi saniye kadar bekliyoruz her iki bacak için. Bu birinci hareketimdi. İkinci hareketim ise bu bacağı düz bir şekilde kaldır ve kendine doğru çekebildiğin kadar çek. Bu sefer kafanı yere indirebilirsin. Beni görmene gerek yok.
Hocam ben birinci hareketi anlamamıştım. Bir daha göster. <laughs> Peki bunlar şu anda bana ne yapıyor?
Şu an hamstring. Şu an arka bacaklarını açıyoruz sevgilim.
Arka bacaktan çok benim sırtım gitti be. Çok çekiyorum kendime.
Tamam, bırakabilirsin istersen, ben desteklerim. Erkek bacağı da çok.
İşte bu yüzden P T tutuyorsunuz arkadaşlar.
Gayet güzel. Şimdi oturur pozisyona gelmeni isteyeceğim senden.
Gel.
Bir bacağını içeriye almanı isteyeceğim. Karşıya doğru dönersen seni kontrol etmem daha kolay olur.
Böyle mi?
Güzel. Bir bacağını sola doğru lütfen uzat. Kollarını geriye aldın ve geriden iki şekilde uzan. Hop, tut ayaklarını lütfen.
Ha şöyle mi?
Evet, bu kadar esnekliği. Aç lütfen göğsünü.
Şu mu?
Gayet güzel. Evet, daha iyi. Gidebildiğin kadar git gel. Esneme iyi. <laughs>
Ah.
Hadi şimdi diğer taraf. Bu esnekliğini arttırmamız gerekiyor.
Şimdi bu esnekliğimi neden arttırmam gerektiğini bana geçen söylemişti. Çünkü poz vermede işe yarayacak ama ben işte çok tembel olduğum için maalesef.
Evet. Aslında şöyle tembel değil fakat diğer taraf için bacağın yönünü çevirmen gerekiyor.
Bu yüzden P T tutuyorsunuz.
Evet. Önce ayağını doğru. Esne. Hop, aldın nefes. Ver. Evet. Gayet güzel. Bu şekilde on beş saniye kalabilirsin. Şimdi kelebek pozisyonuna gelelim. Ayaklarını, wow, biliyor bunu. Şimdi bacaklarını kelebek yap lütfen. Tık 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 tık. Göğsünü dik. Daha fazla açarak, küçük titreşimler değil, açabildiğin kadar aşağı indir. Kaldır. Evet. Sırtın biraz daha dik lütfen. Nefesini tutma. Nefes al ver. Gayet iyi. Bu şekilde de on beş yirmi saniye yapabilirsiniz. Gayet güzel. Quad esnetelim mi?
Yeter bu kadar ya. Yok ya, yeter ya. Of! Bu beş dakika ömrümü çaldı. Çok esnedim. Çok esnek oldum. Şu anda Osimhen gibi topu alabilirim havada. Pozumuzu verelim o zaman.
<laughs> Hoşçakalın.
Bir dahakine görüşürüz arkadaşlar.